Belim kırıldı ya, böyle de giriş olmaz. Şapkayla takıyoruz da. Şapka da hiç uymadı, komutan gibi ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight iki oynuyoruz. Shadow Fight iki bildiğiniz gibi ninja oyunu, böyle değişik abudiyet gibi değil hareketler yapıyoruz. Girişte yapmaya <laughs> çalıştım ama başaramadım. Bunlara bakın bak. Bakın böyle atlıyorlar, bir şey yapıyorlar ama. Aha bakın. Ya belim kırıldı ya. Böyle boks çorbasını dövdükten sonra şuradan gidelim. Arkadaşlar bu oyunu da aşağıda bulabilirsiniz. Ee, şöyle hemen başlayalım. Kavga diyelim. Sonra de yok lan, kavga dövüş. Kavga dövüş. Biç miç. Ya şu şapkayı da çıkar ya. Hiç uymadı zaten. Şapka bulamadım ya. Evet. Gölge benim. Ho, sen kimsin lan gölge burun? Tuğla. Tuğla kafalı. Senin tuğlandan ev yapacağım senin tuğla. Oha. Oha. Adamı vurdum vurdum ölmedi. Bir tane vurdu adam. Öldü lan. Geber artık, geber be, geber be, geber be. Adam ölmüyor lan. Ölmez, ölsene adam. Ölsene be. Ben mi vurdum? Kim vurdu anlamadım. Telefondan oynuyorum bu arada. Keser. Mükemmeldi ya. Tamam diyelim, bir silahlarımızı falan güçlendirelim. Şuradan şöyle stop diyelim. Ha, üst olarak bir şey alamıyoruz şu an. Üst olarak kılıç alabiliyor muyuz? Of, hançer. Hançer miydi lan? Ee, tuğla kafayı nasıl yeneceğiz bilmiyorum ama yenmeye çalışacağız. Gerçekte çıksın o zaman güzel. Yüz yüze dövüşelim. Sen hayır.
Evet, senin şimdi içinden geçeceğim oğlum. Ben gölgeyim. Sen hayırdır ya? Hayırdır lan? Çok canım var diye artist mi yapıyorsun bunu? Hayırdır la? Öldün mü? Mükemmel bir ölüşle maçı bitirdik. Ben ne yapacağım anlamadım. Kanka şuna ver şimdi. Bu kimmiş? Maymun. Ah canım benim. Harbiden maymuna benziyor ama. Lan sen kimsin maymun? Maymun. Lan vuramadım lan. Heh, böyle canın gidecek ya. O tuğla kafanın canı gitmedi. Maşallah kafası tuğla gibiymiş harbiden ya. O. Oha. Yani evet. Birinci round'u aldık. İkinci round. Fight. Adam bale yapıyor. Lan gel lan gel. Gel lan gel. Böyle takla matla atayım ben ya. Adam bize takla atıyor ya. Takla attırıyor. Takla attır bana abi. Bu nasıl saçma lan? Yere vurunca canı gidiyor. Ya tam vuracaktım. Ha ben mi vurdum? Evet kazandık. Altın altın alabiliyor muyuz? Heh aldık. Şuradan bir zırh falan alalım ya. La bıktım ya. Zırhsızlıktan. Öğren. Öğrenme bundan şöyle şuraya gidelim. üç diyor. Şu üçe tıklamak istiyorum ama tıklatmadı. Bu ne? Ne yapacağım? Ha. Hop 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 hop. Oo. Profil. Buna tıkla. Buraya gel. Göster. Bir şey yap. Ne için yaptı? Nasıl yap? Buraya tıkla. Kavga dövüş şimdi değil. Şimdi mırzak almak istiyorum. Hançer. Alabiliyor muyum lan? Benim he. on T L. on T L bir ver ya. on T L farklı şey vermiyorlar. Bence bunu alalım. Güzel oldu he. He. Çakal. Biz alıyoruz. Bize geliyor. O giyiyor ya. Şuradan hemen başlayalım. Iy, tor. Torun. Torun. Vay torun torun. Torunum benim. Lan. Lan sen kimsin lan? Hayır. İşte oha. Ama o oh. Şu an bilmediğim hareketleri yapıyorum.
Oo, atlayamadı. Hop, of be, içinden geçtim. Gölgeyi sonuçta. Ha, sen kimsin? Oha. Of be, of be. Ya combo yapacaktım ne güzel. İşte bu be. Aldık. doksan T L aldık. doksan iki T L, doksan beşmiş lan. Neyse vermişsin. Evet, sonra. Şuradan mırza falan şeyler bakalım. Hançer, mançer, senden, menden, pıtır. Bir şey yok burada. Ee, şuradan şunu yapıyorum da imkansız diyor ya. Bize imkansız işlemez. dört yüz doksan T L veriyormuş oyun içinde. Bu arada bu arada Red Ball dört videolarımız da gelecek. Zıplayan top kafa kafa. Ben kafa diyorum. Zıplayan top kafa. Oo, ben mi vurdum? Ya sen niye ölmüyorsun ya? Sen hayırdır ya? Senin kafanı falan biçiyoruz. Niye ölmüyorsun sen ya? Bu böyleyse diğerleri nasıl acaba? Çok merak ediyorum. Ölsene adam! Bacağını mı kırayım? Ne yapayım? Tövbe tövbe. Ben nasıl korunacağım ya? Ah. Arkadaşlar korunmayı bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Oh. Çoğun çoğun. Oha. Odunu böyle indirdi kafamıza. Kafamız ikiye ayrıldı. Gel gel. Ben de senin kafana indireceğim şimdi odunu. Sen sen kimsin lan odun indiriyorsun kafama? Ha? Oha. Öl artık ya. Öldüm ya. Yeter be yeter ya. Tamam dedik. O zaman arkadaşlar bir videoda çok yapacağım bir şey yoktu. Şuradan ödül vermiş. Alalım bunu da. Şuradan. Ya bu videoda çok bir şey yapmayacak. Yani çünkü e, daha çok mızrağım falan yok. Ben e, alacağım. Öyle video çekeceğim. Zaten bunun şeyini falan.
Dediğim gibi arkadaşlar aşağıdan yine oyunun adını bulabilirsiniz, açıklamadan en altta duruyor. Ee, böyle bir oyun Shadow Fight iki diye. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzda e, Mad Dex iki olacak. Mad Dex ikinci bölümünü çekeceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.